Evet, on altı basamaklı akıllı merdiven aydınlatması sistemimiz hazır. Bütün testleri yaptık üçüncüde. Burada iki tane sensörümüz var. Bu iki sensör hareket algılarsa hangi taraftan algılamışsa oradan sıfır nokta beş saniye hızla yanıyor. on altı basamak için on on bir saniye kadar bekliyor. Ondan sonra yandığı noktadan tekrar geri yumuşak bir şekilde sönüyor. Şimdi bu Bluetooth modülümüz, bu ışık sensörümüz. Işık sensörü e, aydınlık olduğu vakit şurada bir tane ışığı yanacak. Bakın şimdi aydınlık konumuna getireceğim. Bunu bir kere ayarlayıp bırakıyorsunuz. Şu an aydınlık konumunda iki tane ışığı yanıyor. Biri kırmızı, biri yeşil. Şu an aydınlık konumunda. Gördüğünüz gibi üç kez flaş yaktı. bir ve on altıncı basamaklar. on saniye bekliyor. Yani gündüzün e, merdivenler ben buradayım, yani al beni olsun diye yaptık bunu. E, on saniyeden sonra e, tekrar uzun bir flaş yakacak ve sistem devreye girecek ve girdi sistem devreye. Ne zaman bir hareket algılarsa, eğer gündüzse bu şekilde çalışır. Merdivenlerin tamamı yanıp sönmez. Evet, şimdi birazdan devreye girecek. Ben şimdi bunu devre dışı bırakayım. Yani gece konumuna geçirdim şimdi. Gece konumuna geçti ve iki sensör beni gördüğü için buradaki iki sensör alttan ve üstten yandı. Alttan ve üstten yandıktan sonra on saniye bekleyecek. on saniyeden sonra bir saniye hızla sönecek. on altı basamak için ideal bir zaman. Normal yavaş adımlarla çıkılabiliyor. Ee, çok uzattığımız vakitte arkasına bakıyor vatandaş niye sönmüyor diye. Bu şekilde ustalarından karar verdik. Evet, şu an e, sensörün birinden hareket verdim gördüğünüz gibi bu sensörden. Bana yakın sensörden. Birazdan da diğer sensörden hareket vereceğim. Sensörlerin üç tane kablosu var. Artı eksi. E, artı eksi bir de e, sinyal kablosu. Klemenslere bağlı olarak geliyor sinyaller, e, sensörler. Bunlar sadece uzatıyorsunuz. Birini alt basamağa, birini üst basamağa koyuyorsunuz. Başka bir e, kabloya ihtiyaç yok. üç çarpı sıfır yetmiş beş veya sıfır elli de olabilir. Şimdi diğer yönden hareket verdim. Gördüğünüz gibi bu sensörden. O sensörden hareketini tamamladı. Bluetooth modülümüz burada ışık yanıp yanıp sönüyorsa telefon, hiçbir telefon bağlı değil demek. Bluetooth modülün şifresi bir iki üç dört. bir iki üç dört şifreye giriyorsunuz. E, programı e, Google Play Store'dan ücretsiz indirebiliyorsunuz. E, bağlandıktan sonra <clears throat> yanma hızını ayrı, sönme süresini ayrı, işte yanık kalma süresini ayrı ayrı programlayabiliyorsunuz. Ayrıca e, tek bir tuşla bütün lambaları yakabiliyorsunuz. E, altı tane çeşit animasyon efektimiz var. Bu animasyon efektleri e, süreye bağlı olarak zamanlayını ayarlayabiliyorsunuz. beş kere, on kere, elli kere yan söndürebiliyorsunuz. Aşağı kayan lamba, yukarı kayan lamba olabiliyor. İstanbul'dan Ramazan Bey'e hayırlı uğurlu olsun. İyi günler dileriz.